Bilmiyorum ama sizle ilgili dosyalar oluşturuluyor. Yarın öbür gün ya bu devleti uyuyor sanmayın.
Şu Fener taraftarının haline bak. Şunu koy, şunu.
Gazetecilik kamu görevidir. Gazetecilik kamu görevidir. Gazetecilik trollük, operasyon çekme yeri değildir. Zamanında Rasim abi de çok iyi bilir. 28 Şubat'ta benzerini yapanlar bir bir bedelini ödedi.
Tabii. Aynen.
Yapmaya çalışırsanız bugün futbolda siz de bedelini ödersiniz.
Tutuklu içeride.
Hukuken, hukuk dışı değil, yanlış anlamayın.
Tabii canım.
Tamam, konumuza gelelim.
Ümit abi sen de.
Buyurun beyefendi.
Kardeşim bak ben bak şu an Fener taraftarının televizyonları kırdığı görüntüler yağıyor.
Yok, konu tam aslında bu hocam.
Ya olacak iş mi bu ya? Şu an dolu dolu Fener taraftarları üzerinde formasıyla televizyonları kırıyorlar. Beyaz eşyacılar göbek atıyor. Televizyon satışları artacak. Herkes kırdı yenisini alacak diye.
Yine Ali Koç kazanacak.
Ay,
Ya
İyi şunu demedi.
ona ilginç.
Bak hocam.
Allah, o gerçekten çok haklı. Arçelik Şebinkarahisar bayi göbek atıyor. <laughs> Niye de? Ama çok ilginç bir şey söyledi. Dedi ki bir Arçelik'in Şebinkarahisar bayisi başkan olsaydı 5 senede bir şampiyonluk alırdı. Dedin mi?
peki sana bir soru. Sana bir soru. Rasim abi bir soru soracağım.
Söyle, söyle, söyle.
Hiç konuşmuyor. Rasim abi.
Söyleyin konuşalım.
15 milyon euro paran var.
Evet söyle.
Cengiz Ünder'i mi alırsın, Seçil Erzan'ı mı verirsin?
<laughs> Seçil Erzan'da.